Minel, hadi gel bakalım, gel Minel.
Ne oldu anne?
Minel, yanında kimi getirdin böyle? Uzaylıyı getirmişsin ya.
Anne göster bakayım, burada mı?
Ay işte burada dans ediyor ya kızım. Ama ben sana demedim mi uzaylıyı da getirme diye ya. Ama onun ne, bak bir de her yere çıkıp da dans ediyor bu ya. Ne yapacağız biz bununla, ne yapacağız?
İçeri bir.
He?
İçeri bak.
İçeriye de mi geldi? Aa, kama kamasita ha ha kama kamasita ha. Ay Mihroş, ne yapıyor bu uzaylı kızım burada ya? Aa kuşum, korktun mu? Korkma bir tanem, korkma korkma. Ay ablası, ona bir sarılır mısın ya? Bence uzaylı gelsin de şuraları bir toplasın. Şuraların haline bakar mısınız arkadaşlar ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Her taraf. Minel, bu uzaylıyla biz ne yapacağız kızım böyle?
Bak burnun yere, burnunun canına dans ediyor.
Evet, dans ediyor orada.
Kana kadasına ah yapıyor.
Ne yapıyor?
Kana kadasına ah yapıyor.
Bakayım sen göstersene nasıl oluyor.
Kana kadasına ah öyle yapıyor.
Aa, senle beraber yapıyor, hadi sen de yap, o da yapsın. Hem söyle şarkısını. Konu ne diyor? Kono kono sita mı diyor? Aa, hadi aferin size, ne güzel oynuyorsunuz kız. Şarkısını söylesene bir, ben onu bilmiyorum şarkısının adı.
Kana kadasına ah ah. Kana kadasına.
Aa, kafasını vurdu bu. Ay uzaylı gitti. Ay buradaymış, ben de gitti zannediyorum ya.
Kana kadasına ah.
Ay durmadan dans ediyor ama bu be.
Teyze
Aa, biz seni istemiyoruz. Git uzaylı git.